Bu arada e, yine bir transfer gelişmemiz, kırmızımız var. Mehmet Can Aydın resmen Trabzonspor'da. Bordo Maviler yirmi bir yaşındaki oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiraladı. Zaten e, bitme noktasında bir transferdi ve evet, resmileşmiş oldu.
Evet.
Schalke'den Trabzonspor kadrosuna katılacak Mehmet Can Aydın. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun diyelim. E, devam edebilirsin Serdar abi.
O şovu muhtemelen de e, bu hafta göreceğiz. Kendi seyircisi önünde, kendi taraftarı önünde. E, yine şunu diyebilirler. Hani at, at, örneğin bugün dört sıfır yendi Galatasaray. Abi ne şey konuştun ya, işte gereksiz konuştun ilk maç için. Ben de şunu söyleyeyim. Galatasaray bütün yatırımlarını neye göre yapıyor?
Şampiyonlar Ligi'ne göre.
İlk maçta ayağı düzgün olan bir adam olsaydı rakibin dört tane gol atma ihtimali var mıydı pozisyon olarak?
Pozisyon buldular.
Vardı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ama burada Galatasaray bak dört farklı yenilse bile beş farklı kazanırdı bence eğer gerekse.
Ondan sonraki fakatlar, ondan sonraki fakatlar, amalar, lakinler, ziralar beni ilgilendirmiyor. Ben milyonlarca euro yatırım yapıyorum. Bu işin şakası yok. Futbolda şaka yok. Ben ne sonuçlar gördüm ya. Yaşım kırk dokuz, benim Türk takımlarının Avrupa'da ne sonuçlar yaşadığını gördüm ben.
E tabii yani Tromsø, Östersund, onun dışında işte Valerenga, Malmö, Sigma Olomouc,
Ya Sigma maçı var Fenerbahçe ya. Ki iyi Fenerbahçe. O zamanlar Gerson vardı, hatırlıyorum ya.
Gerson Gerson.
Çok iyi takımdı Fenerbahçe.
Çok da acayip bir gol sevinci vardı.
Tabii. Yani o, onları gördük.
Oğuz'la birlikte.
O nedenle bu işin şakası yok. Demek istediğim oydu.
Ama şöyle,
Yani bu paralar boşa gitmesin anlamında söyledim onu.
e tabii ki yani e, ben de şöyle baktım biraz ilk maça Taner, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Evet.
E, Serdar abi tabii eleştirdi ama şimdi e, biz burada program yapıyoruz değil mi? Stüdyomuz belli yani. Programa geleceğimiz zaman stüdyoyu biliyoruz, rejiyi biliyoruz.
Ne iş yapıyoruz biz? Eleştirmeniz değil mi?
Hayır, tabii ki eleştireceğiz ya da tartışacağız, konuşacağız.
Sıvazlayacaksak burada ne işimiz var?
Yo, ben sıvazlayalım demedim.
Doğru. Yok senin için demiyorum.
Öyle bir şey, <laughs> öyle bir şey demedim ya.
Bazıları öyle yapıyor. Ya iyi konuş diyor bazıları. Bazıları iyi konuş. Hani öbür tarafını konuşmayalım diyorlar ya. O anlamda söylüyorum. Senin için demiyorum tabii ki.
Yok yok, ben mesela Beşiktaş kısmında kon...
Ya haksız mıyım? Sen niye üstüne alındın?
Serdar abi böyle müthiş kontroller oluyor.
<laughs>
Ondan sonra ben de tekrardan konuya odaklanmakta zorlanıyorum yani. Şimdi mesela Beşiktaş'ın Beşiktaş kısmında konuşuruz ama Rebic paylaşımı ben söyledim yani hani daha güzel bir paylaşım yapılabilirdi diye. Taraftar başka bir şey bekliyor. İşin görsel yönü de önemli diye. Bana da orada eleştiriler gelmiş ama şimdi beğenmediğimizi de beğenmedik diye söyleyeceğiz. Çünkü burada kişisel bir yorumdan bahsediyoruz ne olursa olsun. Neyse e, şunu söyleyecektim. Stüdyomuz belli, gideceğimiz yer belli, reji belli. Böyle alışkanlıklarımız var ama biz bu programı mesela diyelim yarın yine aynı ekiple Caddebostan sahilde yapsak örneğin, tamam çok güzel deniz falan yeşillik ama bir garipseriz yani hani alan olaraktan. Şunu demeye çalışıyorum yani Galatasaray sentetik çimde oynadı, küçük bir stat, dar bir stat, sezonun ilk resmi maçı. Hani bahane bulmak için söylemiyorum ama yine de e, Türk takımlar için kolay olmuyor sezonun açılışı.
Şöyle, Dezavantajları neydi maçın? Birincisi karşı tarafta karpuzla çıkmadı sahaya. Onlar da futbol topuyla çıktı sahaya. Yani onlar da futbol oynuyorlar ve çok istikrarlı bir şekilde büyüyen bir takım Zalgiris Vilnius. Yani Şerif Tiraspol'u nasıl görüyorsak Avrupa arenasında Zalgiris Vilnius'ta yeni bir stadyum yaptılar. Kazak bir teknik direktörle uzun süredir istikrarlı oynuyorlar. Yanılmıyorsam kadın bir başkanları da var. Çok böyle hani ayakları yere basan bir yönetim modeliyle şu anda ilerliyorlar ve şimdi dezavantajlar nedir? Birincisi on beş yirmi tane maça çıkmış bir takımdan bahsediyoruz.
E tabii bir kondisyon alışkanlıkları var şu anda.
Hazır bir takım. Yani kondisyonu var, takım birbirini tanıyor ve o yüzden de fitler. Sen yüz üstünden doksanlık oyuncuyu getir. yüz üstünden doksanlık oyuncunun yüz üstünden otuzluk fizik kapasitesi olsun. Ama diğer tarafta yüz üstünden doksanlık fizik kapasitesi olan adam onu alt edebiliyor. Çünkü önce futbolda fizik kapasite öne çıktığı için. Şimdi burada da Zalgiris Vilnius'un avantajı fizik kapasite, suni çime alışık olmak ve güçlüler yani.
Daha hazırlar.
Fiziksel anlamda kuzey ülkesinde olmanın verdiği bir güç var. Çünkü adam eksi yirmi, eksi otuz derece. Vilnius'ta bir altı ay yaşadım. Yani kulağımıza sirke sürüp dışarıya çıkıyorduk. Biz sirke sürüp dışarıya çıkarken tabii tabii kulağımız kırılmasın diye sirke, yani Sivas'ta gidilir ya, Sivas deplasmana gidildiğinde. Aynı mantık.
Kulak da kalmadı diyorsun yani.
Yani biz kulağımıza sirke sürüp sokağa çıktığımız ortamda adamlar dışarıda futbol oynuyordu. Açık havada. Böyle bir fiziksel kapasite var. Şimdi öyle bir fiziksel kapasiteye karşı biz zorlanıyoruz. Sadece Zalgiris Vilnius değil. Tromsø da Norveç. Östersund kuzey ülkesi, İsveç.
İsveç,
E gidiyorsun Vålerenga, Norveç.
Norveç.
Ki bu mevsimde genelde öyle takımlar denk geliyor.
Molde, bakın Molde, Norveç. İzlanda milli takımı, kuzey yine güçlü. E, özellikle adamın ligi on beş yirmi hafta oynamış bir ligken, sen sezonu daha yeni açmışken, takım daha yeni bir araya gelmişken böyle bir takımla karşılaşınca zorlanıyorsun. Zorlanıyorsun yani burada sen yüz milyon euroluk takımsın, beş yüz milyon euroluk takımsının gerçekten anlamı yitirdiği bir ortam oluşuyor. Ve Galatasaray o yüzden şu an iç sahada ne avantajı olacak? Taraftar, kendi saha, zemin. Bence en önemli faktör zemin. Okan Hoca muhtemelen taraf, Okan Hoca ben böyle hani adım gibi eminim. Adım gibi eminim. Oyuncularına yüz üstünden elli oynayın demiştir. Kendinizi sakatlamayın suni zeminde. Dikkat edin. Eforunuzu çok harcamayın. Yani beraberlik tabii ki galibiyet önemli. Ama bir rövanşı da var bu işin. İçeride beş atarız alırız gibi de bir düşüncesindedir hoca. Yani orada gidip daha fizik kapasitesi oturmamış adama sen yüz üstünden seksen oynayacaksın dayatması yapıp suni çimde ön çapraz bağını kopartıp altı ay sahalardan uzak bırakabilirsin. Böyle bir riske girer mi Galatasaray? Girmez.
Girmemesi de çok doğru.
Girmemesi lazım. Tabii. Ve bir başka dezavantaj. Şimdi rakibin hayattaki tek art, art şeyi, e, arzusu Şampiyonlar Ligi gruplarına kalıp on beş milyon euro ayak bastı parası, bir de on on beş arasında yayın gelir alayım, otuz milyon euro ile Litvanya'da on yıl kendime bakarım düşüncesinde.
Takım bir milyon euroluk takım.
Tabii.
Yani bir milyon euroya transferini kurguluyor. bir milyon euro da maaş veriyor. iki milyon euro. Adam için on on beş milyon, on on beş yıllık bir tablo otuz milyon euro. Şerif de bu amaçla kuruldu. Şerif Tiraspol.
Şerif tabii sonra biraz değişikliğe gitti yani.
Şerif Tiraspol'da da sahiplik yapısı var.
Daha büyüdü.
Başkan tamamen oradaki ayak bastıyı almak için bir mücadele veriyor. Sonra oradan iş başka boyutlara gidiyor. Bir anda gruplardan çıkabilecek seviyeye geliyorlar. Onlar da iyi gidiyorlar. Maccabi'ye geçtiler ilk maçta. Rövanş olacak. Orada da ilginç bir bilgi vereyim. Şerif Tiraspol'un e, İtalyan teknik direktörünün yardımcısı Bülent Bölükbaşı.
Eski Kayserisporlu oyuncu.
Kayserispor'un eski sportif direktörü ve Bülent Uygun'un da ekibindeydi. Şimdi İtalyan hocanın yardımcı hocası oldu ve Şerif onu birinci hoca yapmak için bir hafif bir temasta da bulunduğunu biliyorum vaktiyle.
Güzel.
Orada enteresan bir kariyer ilerliyor Türk teknik direktörlüğü için. Onu da belirtmiş olayım.
Ya zaten teknik adam da göndermemiz lazım. Yani oyuncular hani son on beş yirmi yıla göre daha fazla oyuncumuz gidiyor oynuyor ama biraz teknik adam da
Hı hı. Teknik direktörün istemesi lazım.
o konuyu konuştuk ya seninle.
O cesareti de göstermesi de lazım.
Yayınlarda çok konuştuk. <laughs> Çok başka tabii.
Buradaki finansal tablolar tabii başka ülkelerde çok fazla yok. Ama kariyer odaklı düşünüyorsan gitmek lazım.
Kesin. Serdar abi şimdi bakan bu e, yarın ilk on birde olacak gibi görünüyor. Beklenti de o yönde. Şöyle sorayım e, soruyu. Şimdi geçen yıla başlarken Galatasaray Icardi, Gomis, Seferovic bu üçlüyle başladı en uç noktada. Bu sezon e, Şampiyonlar Ligi amacıyla kurulan bir e, kadro Icardi alındı. E, yine Bakambu alındı ve Halil Dervişoğlu. Bu yeni üçlüye baktığında geçen seneye göre Galatasaray hücum anlamında bir gelişim göstermiş der misin?
Yani şimdi tabii transfer olarak gösteriyor da kimin ne vereceğini henüz kestiremiyoruz.